Burası e, Ermeni yaylası. Yaylanın ortasında akan su maşallah ne gür bir şekilde akıyor. Kardeşimizin sürüsü. Şefi kardeşle bizim sürü beraber e, Ermeni yaylasına, yani Mısırka yaylasına getirmişiz. Şu anda otlatıyoruz. Burada biraz yeşillik var. Suyun kenarında olduğu için şu an dedik biraz koyunlar yeşil otun tadını çıkarsın. Uzun zamandır yeşil ota hasrettir koyunlar. Eğer eğer Şefi kardeşimin şarjı da bitmiş. Şimdi telefonu şarja koyacak. Şefi kardeş nasıl gidiyor? Hoş bulduk. O koyunlar da yeşil otu buldu. Hasrettir bu yeşil ota. E ya hiç yoktan iyidir ya <laughs> şu anda. Bunu, bunu, buna da şükretmek lazım. Ha doğru doğru ama yine de fena değil ya. Hiç yoktan iyi ya. Bu Şefi kardeşimiz sürüsü bizim de üst tarafta. Ha, ha. Hadi sen de geç buraya karşıya, sen de çek. Mehmet kardeşimiz de Şefi kardeşimize yardıma geldi. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Yusuf abi. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Şefi kardeşimizi yalnız, yalnız bırakmıyorsun ha.
Ha valla ne yapalım? Koyunlar.
Hastalık var, ondan mı geliyorsun yardıma? Ne yapıyorsun?
Valla.
Siz de dişi kuzuları ya, şey yaptınız değil mi? İçine kattınız.
Yok valla Yusuf abi, hastalık var, koyamıyoruz.
Dişi kuzular.
Aynen.
Dişi kuzular da siz katmadınız mı?
Yok valla.
He. Bunlar hep şey ha? Şafik siz dişi kuzuları katmadınız mı? Dişi kuzuları katmadınız mı? E katmış Muhammed, sen de beni katmadın. Muhammed de üçkağıtçılığa vuruyor.
Biz katmamışız biz.
Ha siz katmamışsınız ha, ha. Ben genel konuşuyorum. Sen kendi evin üzerine konuş. Hay Mısır yaylası da. Dere kenarı ya, hakikaten ne yeşil. Dere kenarı da olmasa var ya. Yeşilliğe hasret <laughs> kalacağız bu sene. Artık kendi yaylamızı bırakmışız <laughs> yabancı yaylalarda Şafik. Bizim yayla kurudu gitti. Şimdi artık yabancı yaylalarda medet be bekliyoruz.
Kolu bereket var kolu.
Abi üst taraftaki de bizim sürü. Evet. Akan su, yeşilliğin içinde otcan koyunlar. Üst tarafta Yunus abim, Şefik kardeşimiz, Muhammed kardeşimiz.
Buradan Tuzluca halkına selam olsun.
<laughs> Muhammed kardeşimizin heyecanlı koyun otlatması. <laughs>
Vallahi nizam.
Ben vallahi babete vallahi.
Bizanyarın.
Bu işi dertte beje, dertte beje.
Becazın var zarın.
Abi bize beşe Şefik ha bize ya.
Bilirsin.
Ey tabii.
Yok.
Kaz oyunu zannediyor.
Ha nizam bizde. Ha.
Bize bize Şefik.
Tagovan narındika da. Tagovan narındika.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Güneş de yavaş yavaş doğuyor. Sevdin abi de araba yanaştırdı. Şimdi e, Cemal amcanın arabasını yükleyeceğiz.
Bırak
Sevdin abi ilk araba şey evi götürüyor.
Daha Allah izin verirse bugün daha başlıyoruz işte.
Hayırlısıyla. Ha. Ha, başlangıç oldu.
Ha, Cemal, Cemal'ın evinde başladık bugün.
Hayır. Evet, evet. Ha, açık.
Ha, bugün açılır. Tamam çay mı ya? Mustafa sabah bir Ha vallahi bir çay içelim.
Cemal amcam da Sevdin amca çay da yapacak. Evet.
Mahmut durum çağır Mahmut.
<laughs> Afiyet olsun abi.
Vallahi Mahmut gözümdür ya, Mahmut başkanı.
Ha. Ha, bu sene senin kuzulara iyi baktı.
Ha vallahi Mahmut, Mahmut Allah Mahmut'a razı olsun ya, Mahmut gözümdür ya.
Allah. Gül. Evet. Hep Cemal amcanın taktikleri. Cemal amca çok da, de
Asad seti, Asad seti miydi Mahmut belki.
tecrübesini yansıttı. Onlar da şey,
Meyve haberden.
tohumumuzu da topladı Cemal amca.
Abi, kara çadır topluyorum.
Ara çadır da topladı.
Abi daha oldu bana çadırı topluyor. Tamam abi.
<laughs>
Tamam tamam hiç anladım. Abi dayanış ki bir sefer bir serin abi. Ne sana var?
Öyle olmaz. Bir dakika bir dakika Cemal bir saniye.
Sevdin abi, Sevdin abi illaki olaya el atması lazım. Sevdin abi illaki olaya el atması lazım.
Zaten çok başlar harabiyat şükür katlar ya. Her dışarı. Abi varsa ne var? Varsa yürüm bina Cemal. Varsa yürüm bina bina.
Sadece normal çadır kaldı. Diğer bütün malzemeleri yükledik.
Ya malzemeler gidiyor.
Evet, evet. Çoğu bitti, azı kaldı.
Ya Yusuf bu sene çok sıkıntılıydı.
Ha, çok sıkıntılı geçti.
Vallahi bu sene ot yok.
Ot yok, su yok, şey yok.
Su yok, ot yok, yağmur yok.
<laughs> Yok, hiçbir şey.
Allah'ın işi hiçbir şey yok.
Ha.
Bu sene yayla, yayla kuraktır. Yaylada hiçbir şey yok.
Yayla kura. Geçen senenin nazarı var.
Vallahi geçen sene nazar var. Nazar mı değdi? Ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Nazar.
Vadi nazarı değil.
Bir sıkıntı oldu ama ne oldu bilmiyorum.
Ha, hayırlısı yine. Allah bu günleri bize aratmaz.
Hayırlısı.
Bir dahaki sene. Ne de olsa yayla bizim.
He. Ya işte sana e, ölmesek.
Evet işte.
He.
Ha.
Nerede Cemal'a gene kara çadır kurarız.
Sevdin abi evi de yükseldi. Cemal amca artık hayırlı uğurlu olsun. Bu sezon kapanışı oldu yani.
Abi gidiyoruz abi. Sezon bitti artık yeter.
Ha, sezon bitti. Bu sezonluk acısıyla tatlısıyla bu kadar yeter.
Yaylalarımıza devam.
Hala bugün, bugün bu kadar yeter de artık.
Sen de ver ipi veriyor.
Cemal, Cemal dayı tezkere Cabir yayını tişi diyor.
<laughs> Tezkere Cemal amca teşekkür.
Ha.
Her bayı tezkere Cabir tişi.
Ya baba sen sen bir hafta bana gel.
Abi ne
Ya alo değil mi? Alo nerede haset?
Hayır,
Sultan görüşürüz abi.
Vallahi. Görüşürüz abi. Kendinize açık.
Aynen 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 kin aleme çiko. Geberem. Yere kaç.
Bu sene de bitti abi.
Abi sene oldu.
Ha.
İnşallah seneye.
Sene inşallah daha güzel şartlarda. Ha.
İnşallah ne demek.
Evet.
Ya o, o, o sene
Evet. Allah ömür verirse.
Allah izin verse tabii Allah izin verse.
Ha. Evet, evet.
Allah izin vermedikten sonra ne yapsam bu iş.
Tabii tabii tabii. Araba da gidiyor artık. Veda turları. Hadi Allah yollarını açık etsin.
Tamam tabii.
Abi ben bir, bir, bir bidon getir, su da dökecek. <laughs>
Ama su da yoktu burada da. Su da oldu gider de.
Ha. Mehmet abi geldi, arada kırk altı tane kuzu, kuzuyu seçti, aldı götürdü. Bunlar da geriye kalanlar kaldı. Tabii bunlar başkalarına aitti. Dün Ee, Halit abi yani bu, bu kuzuların e, sürüsü yani ağaların oldu ki. Şimdi kuzuların arasında Halit abi, Halit abi yani çoban e, Halit abinin hakkı olan kırk altı tane kuzusunu aldı götürdü. Bunlar kendi sahipleri başkalarına ait, yani üç dört eve daha ait. Onlar da anlaşamadılar, kuzularını satmadılar. Onlar da evler yakın zamanda zaten ilçeye inecek. Bunlar da besiye götürecekler. Bu sene artık satışlarını ilçede yapacaklar. Orada biraz besiye koyduktan sonra kuzular da kendine tam geldikten sonra orada satışa sunacaklar. Bu sene yaylada ot az olduğu için bir de hastalık var. O yüzden insanlar kuzuları yaylada satamadılar. Çoğu yani hatta yaylada yirmi dört yirmi beş ev var. Bir iki tane ev ya satabildi ya satamadı. Gerisi hepsi ilçeye besiye götürecek. Burada da nerede baksan iki yüz iki yüz elli tane kuzu var. Zaten dişileri ayırdılar. Hep erkekler. Peki birkaç tane dişi var içinde herhalde. Artık bunların talipçileri de ilçede sahibi olacak. Bütün eşekler de bizim obaya toplanmışlar. Cemal amcanın evinin oraya eskiden Cemal amcanın hatta bugün sabah buradaydı evi. O da artık gitti. Bakalım bir dahaki sene Cemal amcanın evi hangi obaya düşecek? Geçen sene en üst obadaydı. Are Muske'deydi. Bu sefer Are Çavur'a düştü. Bakalım bir dahakine ortaya mı düşecek? Belki eşek de çok güzeldi ya rengi. Bunlar şunda yavrusu varmış. Yavaş yavaş evler gidiyor. Eşek sahipleri de gelip eşeklerini alırlar. Evet, Halit abi kuzuları da sattı. Artık koyunlarla baş başa.
Çok büyük bir sıkıntı yaradı.
<laughs> Hastalık da var, hastalık da şöyle.
Var ondan sonra zaten yerde de bir şey yok.
Ha.
Her taraf kupkurumuş.
Yok. Tabii tabii tabii. Gittikçe zayıflayacaktı, zayıfladıkça da değerini düşürüyor.
Ha, yağmur da yağmur mübarek.
Evet.
Sen biraz.
Evet.
Allah hayvana yardım etsin.
Amin amin amin.
Zaten
Hani biz bir şekilde idare ederiz. Onlar önemli olan onlar Halit abi.
ha vallahi önemli olan onlardır.
Halit abi de sürü sulandırdı. Şimdi artık otlatma götürüyor ha Halit abi.
Ha o saatten de varsa saat sekiz dokuza kadar gece.
Evet.
Yine de evin önüne geleceksin.
Tabii tabii.
Ha.
Gidiş dönüş de, de, nereye gidersen git geri dönüş evin orası.
Aynen aynen. Nereye gidiyorsun? Geri dönünce ev. Ev.
<laughs> Evdir ev.
Ev. Yuvamız ora.
Tabii tabii geri dönüş yuvadır.
Ha.
Hayırlısı olsun abi.
Amin amin.
Ha.
Sen o altı tane olmayanlar o da senin içinde mi yoksa sen de onları göndereceksin mi?
Yok bunlar burada kaldı.
Ha burada değil mi?
Ha bunu onları da saklayacağım. Ta Kozgat'ına kadar. Ondan sonra bakalım.
Ha. Ha ondan sonra devam zaten gibi ilçede satacaksın değil mi?
Ha ondan sonra ha bakalım. Ha ondan sonra bakalım. Mesela ki ben kurmadım. Bir dakika dört kere beri kuda.
<laughs> De bak bırak yemeği, gerisi önemli değil.
Ha.
Her türlü satılır.
Ha, aynı her türlü şey. Öyle. Yani en önemli olan onları sattım yani başımı rahatlattım.
Tabii tabii o.
Ha belki ucuz sattım olabilir. Ama bunun masrafı var Yusufcan.
He.
Bunun e, ölmesi var, ne bileyim neyi var, ilacı var.
Risklidir, risklidir. Zaten bir tane gitse aynı para geliyor.
Aynı yani ne yapsın?
Ha, yok hayırlı olsun ya. Halit abi şey yaptın, iyi yaptın.
Aynı, aynı, aynı.
Kafan rahat artık.
Aynı, aynı.
Şu an sen garanti aldın da artık.
Evet, garanti.
Ya yarın ne olacak belli değil ki. Hadi belki yani görüntüde belki daha iyi fiyata satabilirsin gibi görünüyor ama belli de olmaz yani.
Ama ama belli olmaz, belli olmaz. Belki daha da iyi, aynı dediğim gibi.
Mesela geçen sene insanlar yaylaya gelirken o şeyde şaşalı döneminden sonra bu sene daha farklı bir hayalle geldi. Hayaller hep kursağında kaldı.
Bizim yukarıdaki arkadaşlarımız bak suyumuzu kesti. Bizim Mahmut gitti suyu açtı, suyu geldi.
Ha. Evet evet Mahmut açtı, suyu açtı.
Hayvan suyu.
Tabii hayvanın suyunu bile kesmişler. Allah ıslah etsin onu.
Aynı. Ama millet öyle bir millettir mübarek.
<laughs> Hayvanın suyu kesilir mi kaldı tabii. Çaplan kaplan göreceğiz sinirlendiler. <laughs> Sinirlendiler ya. Neye sinirlendiler anlamadım Halit abi. Çaplan kaplan da şu an sürüye geldiler. Bazen Gırce de ev gittikten sonra o da artık sürüyle geliyor. Artık üç köpeğimiz de sürüyle beraber. Değil mi Kap Çaplan? Çaplan su içiyor. Bir dakika kaplan, kaplan hakikaten can, canavar gibi. O da anneleri Gırcı. Tahir abinin yanına geldik. Tahir abi e, kuzuların önüne gidiyoruz. Bu da Tahir abinin kuzuları. Tahir abi bu kuzular satılık değil mi?
E, satılır kimse almıyor.
Ya inşallah alır işte bu videoyu görüp talipliler inşallah çıkar.
Aldım.
Senin kaç tane satılık kuzun var Tahir abi erkek?
Benimki, benimki otuz tane var.
He. otuz tane. otuz tane Tahir abinin erkek kuzu şey var.
Yok, otuz tane değil.
Kaç?
Tek tek var, bir şey de var.
Ha yok kaç tane? Ha erkek dişi karışık satacak. Ha tamam ben zannettim erkek. Ha otuz tane kuzu var ama erkek dişi karışık yani.
Adam bize de can olmuyor Yusuf Bey.
Ha. Evet Tahir abi hayırlısıyla kendine bu sene ev yapacak. O yüzden e, he, Tahir abi o yüzden kuzuları e, e, bu sene dişi kuzuları da satmak zorunda.
Adam bu kimse kimse almıyor.
Ya işte Tahir abi inşallah satıp kendine evini de
Bir de
Mahmut gidiyor işte Mahmut şey sadece video video.
Tahir abi kuzuların durumu nasıl? Hastalık var mı kuzularda da fazla?
Nerede var, nerede hastalık var?
Var değil mi?
Bizim kuzudan dava yok.
Dava yok değil mi? Dava olmasın da.
Bizim kuzu içinde dava var.
Yani yok değil mi? Kuzularda yok olmuyor herhalde. Bir, sadece normal koyunlarda oluyor değil mi Tahir abi?
Ya bütün şuraya yürü!
Sen şimdi bu kuzuları e, satamazsan da besiye götüreceksin değil mi?
Ha vallahi bir şey.
Yem de yok diyorsun.
Yok vallahi. Ne var, ne saman var, ne o.
<laughs> Allah yardımcı olsun. E bir de bir de bunu ta ilçeye kadar götürmek, ayakla götürmek de var. En az bir gün iki gün yürümen lazım.
Ha vallahi. Ee, yok bir gün Muhammed'le Murat götürecek.
Bir gün. Vay vay vay.
Koyunlar da var. Bizim bir koç var.
Var var ha. Ha yaşlı koyunlar var değil mi?
Geçiler. Ha.
Daha satılmazsa daha son zamanlar işte. Bu hafta içi geldi geldi gelmedi de artık ilçeye doğru yol gö gözüküyor yani.
Ödül. Satmadık götürecek orada mecbur satacak.
Hayırlısı inşallah bu videoyu görüp de talipçisi çıkar.
Amin. Herkese selam.
Aleykümselam. Kardeşimiz de Mehmet kardeşimiz maşallah en güzel suyun yanına gelmişler. Çeşmeden suyunu da içiyorlar. Afiyet şeker olsun. Şefik ağzının tadını biliyorsun sen Mehmet ha. Kendi...
Ahmet biliyor da Ahmet yerini biliyor. Ben bilmiyorum ki.
Ee, sen biliyorsun, sen de ağzının tadını biliyorsun Şefik. Hasan bu su yerin altında doğal tertemiz serin serin tatlı su.
Vallahi çarşıdaki su böyle değil ya.
Soğuk soğuk.
E herhalde belediye burası da suyu bu şeydir. Bu suyu millet bulmak için servet ediyor. Öyle değil mi Şefik?
E, tabii.
He.
Para, bu kadar para veriyor.
Bak Şefik sen, sen, seni bedava çeşmenin üzerine getirdi. Daha ne istiyorsun? Oh yarasın.
Ya neyse. Oh. Nasıl su güzel mi?
Nasıl beğendin mi suyu?
Vallahi süper, çok su.
He. Bu tabii bu Haraşki çeşmesi.
Herkese tavsiye ederim.
Bu Haraşki çeşmesi meşhurdur. Mısırka Yaylası'nın en güzel çeşmesi Şefik.
Ha. Bu aşk çeşmesi diyorlar burada.
Aşk çeşmesi.
Ha.
He, aşıkların çeşmesi. Daha önce burada aş, aşıklar aşk yaşamış he.
Evet, aşk yaşam.
Ama bir tek biz kaldık, burada yalnız kaldık.
İnşallah sen de büyüdüğün zaman sen de <laughs> evlenirsin.
Sen de burada aşkınla peygamber.
Sen de aşkını bu, bu, bu çeşmenin üzerinde bekle. Olmaz mı? Sen de burada bekle, belki bir gün aşkını bulursun bu çeşmede.
Bunu baktım birisi geldi senin yanına.
Sen Şefik ben bu suyu içeceğim. Biraz da ben içeyim Ahmet.
Yarasını su abi iç.
Abi bu su, su lezzettir. Herkes bulamaz.
Ha valla. Herkese tavsiye ederiz.
Ya.
Evet, Şefik kardeşimizin sürüsü şu anda Mısırka Yaylası. Bugün de iki gündür buraya geliyorsun Şefik.
Bu yeşilliğe geldi bakalım.
Heh. Sürü biraz yeşilin tadını alsın istiyor Şefik kardeşimiz. O yüzden iki gündür buraya getiriyor. Şu an sürü güzel bir şekilde de yayılmış Şefik.
Almış yoşmuş.
Baş, ya baksana başı sonu. Oy maşallah. Su da var, şey de var. Zaten Mısırka Yaylası'nda bütün sürüler gitmişse de bir tane sürü kalmış. O da ta üst tarafta Kızıl Ziyaret bölgesinde takılıyor. Buralar yine Şefik kardeşimize kalmış. Dedim Mısırka Yaylası da gitti. Oradaki yayladakiler hepsi gitti.
Ay gitti, biz biz kaldık.
Ko Heh.
Bakın biz ne zaman yolcu oluyoruz.
Evet.
Çarşamba bir şey yok arkadaşlar, gördüğün gibi
Yok, toprak. Toprak var.
toprak var.
Az bir şey.
Koyunlar görüyorsun, koyunlar da hele buçuk sallanıyor.
Hayır. Şefik Allah'tan bu burada yine su çok var ha. Bu yayla, Mısırka Yaylası'nda bizim yayladan daha çok su var.
Her yerden çeşme vardır.
Burada maşallah her tarafta çeşme var ya.
Hele buradaki çeşme zaten çekti.
Evet evet orayı çektik şey.
Hele su bir yudum insan içene kadar.
İçtiği zaman şifa niyetine geliyor Şefik.
Ha.
Bu buradaki sular hep şifa. Hastalığa birebir Şefik. Karanlık da çöktü, güneş de battı. Artık yavaş yavaş.
Yavaş yavaş bir saatimiz kaldı arkadaşlar.
Evet. Obaya doğru Şefik kardeşimiz sürüyü de gö gö şey yönlendirecek.
Ha, yavaş yavaş gider da doydu da bu.
Tabii Şefik diyor bugünü de bitirdik. Köy yolcu köye az kaldı diyor. Bir ay kaldı. Bir ay sonra diyor köydeyim diyor. Kardeş. Dikkat et oralarda bataklığa batma ha bak.
Ya baktın mı? Şu kardeşim burada da ben şu iki kardeşim burada.
E ya öyle tamam öyle de yani çamur olursun. Bak bu hava da soğuk. Geçen Yunus abim gaza geldi bataklığa battı. Sen daha onun haline düşme.
Ya ya canım bak. Öyle yapacağım, çubuğu uzatacağım, sen tut.
He.
Şunu o taraf.
Tabii tabii seni çekeceğim. Şefik bu tarafa bir bak. Hadi bir bak bir. Heh tamam. Şefik havalar da serin olmaya başladı ha artık.
Hava böyle oldu mu güzel oldu.
Evet evet artık her yani gündüz vakti bile rüzgar esiyor yani. Sıcaklık artık eskisi gibi yok.
Bizim koyunlar çok zayıf ha. Şey yok.
Sizce e, Şefik kardeşimizin koyunları durumu nasıl? Yani yorumlarda bunu da belirtin. Şefik Faso kendi koyunlarını eleştiriyor. Eleştiride haklı mı haksız mı sizce? Koyunların son durumu bu, bu halde. Şefik bataklığa batacak gibi görünüyor. Ya biraz hastalık tabii durumu zora soktu.